Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün doğal mantardan gözleme yapıyorum arkadaşlar. Bunun yapımını sizinle paylaşacağım. Videomu sonuna kadar izlerseniz detaylarını kaçırmamış olursunuz. Sizleri bekletmeden mantarlarımı hazırlayarak yapımına başlıyorum. Önce ben doğal mantar kullandım arkadaşlar. Kanlıca mantarından yapıyorum. Önce ayıkladım, yıkadım. Rendemin kalın tarafından arkadaşlar bu şekilde rendeliyorum. Çok küçük olmuyor bu şekilde rendeleyince arkadaşlar. Hem daha güzel pişiyor hem de görsel olarak da daha güzel oluyor. Ben malzememi yarım kilo mantar için hazırladım arkadaşlar. Net ölçü olarak açıklamalara yazacağım. Oradan da yararlanabilirsiniz. Mantarlarımı bu şekilde hazırladım. Bakın mantarlarım çok güzel arkadaşlar. Hiç çürük yok. Bazı mantarların içi çürük oluyor. Onları güzelce ayırıyoruz. Hazırladığım tavama rendelediğim mantarlarımı döküyorum. Üzerine yarım çay bardağı zeytinyağı koyuyorum. Siz sıvı yağ da koyabilirsiniz. Evinizde hangi imkanınız varsa o şekilde kavurabilirsiniz. Üzerine yarım limon sıkıyorum. Hem mantarıma lezzet veriyor hem de kararmaması için limonumu sıkıyorum. Lezzetli bu gözlemelerimi sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Bir tane soğan hazırladım arkadaşlar. Ben kırmızı soğan kullandım. Soğanın kabuklarını güzelce soyuyorum. Bir taraftan da mantarım hafif kavruluyor arkadaşlar. Arada bir karıştırıyorum. İnce ince küp küp doğruyorum bu şekilde yemeklik olarak. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz arkadaşlar bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Videom hakkında öneri ve görüşlerinizi yoruma yazarsanız çok mutlu olurum. Sizlerin ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Bildiri zilinizi açarsanız yeni yükleyeceğim videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Soğanımı bu şekilde doğradım. Bakın küp küp.
Kanalımda arkadaşlar tatlı, tuzlu, pratik, herkesin evinde bulunan malzemelerden yemekler hazırlıyorum. Soğanımı tabağıma koydum arkadaşlar. Mantarımı şu şekilde biraz karıştırıyorum. Suyunu çekmiş. Önce suyunu biraz salıyor. Sonra çektikten sonra soğanımı ilave ediyorum. Birlikte kavurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Lezzeti çok güzel oluyor. Doğal, hem doğal hem sağlıklı. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Üzerine bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kırmızı acı biberimi koyuyorum. İsterseniz karabiber koyabilirsiniz. Farklı baharatlar kullanabilirsiniz. Bu şekilde kavurmaya devam ediyorum. İyice soğanlarım öldükten sonra, piştikten sonra altını kapatıyorum. Bakın mantarım kavruldu. Kenara alıyorum, soğumaya bırakıyorum. 4 su bardağı unumu, 2 su bardağı su, 1 tatlı kaşığı tuzla birlikte yoğurdum. Bu şekilde yumuşak bir hamur yaptım. Maya koymuyorum. Soğuk suyla yoğurdum arkadaşlar. İyice yoğurduktan sonra bu şekilde şekil veriyorum. Pazılara ayırıyorum. Yumurta büyüklüğünde pazılar hazırlıyorum. Hem kısa sürede beklemesi yok, mayalanması yok. Kısa sürede hazırlanan bu gözlemeleri sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Hazırladığım pazıları avucumun içinde bu şekilde toparlıyorum. Hafif bastırarak şekil veriyorum. Bir tepsiye un serptim arkadaşlar. Tepsiye yerleştiriyorum. Hamurumun hepsini aynı şekilde hazırlıyorum. Pazılarımızı düzgün yaparsak yapacağımız gözlemelerimiz daha kolay açılır. Hem şekli daha düzgün olur. Altına biraz un serpip üzerine de un serperek hamurumu açıyorum. Hafif şekilde ileri iterek evini çeviriyorum.
İlk açarken biraz fazla un döküyoruz. Açılması daha kolay olsun diye. Servis tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra tekrar un serpiyorum. Son aşamalarında un serpmiyoruz arkadaşlar. Bu gözlemelerimiz unlu olmasın diye. Bu şekilde biraz büyütüyoruz. Pişireceğiniz tavanıza göre büyük veya küçük açabilirsiniz. Açtığım yufkamı şu şekilde bir tahtaya yerleştiriyorum. Eğer böyle tahtanız yoksa bir tepsi arkasına da yerleştirebilirsiniz. Tavaya daha rahat koyabilmeniz için. Hazırladığım yufkanın yarısına hazırladığım mantar harcımı kaşığımla bu şekilde yayıyorum. Her tarafına yerleştiriyorum. Yöresel olarak arkadaşlar bizim o taraflarda buna bükme derler. Biz bükme yapıyoruz deriz. Bazı yörelerde gözleme diye geçiyor. Kenarlarını bu şekilde iyice sıkıştırıyorum. Isıttığım tavaya bu şekilde yerleştiriyorum. Bakın koyması çok rahat oluyor. Altı hafif pembeleştikten sonra alt üst çeviriyorum. Diğer tarafı kızardıktan sonra yine geri çevirerek o tarafında tamamen kızarmasını sağladıktan sonra ocaktan alıyorum. Ben üzerine sıcağıyla zeytinyağı sürüyorum. Fırçayla sıcağıyla gözlememin üzerini yağlıyorum. İsterseniz tereyağlı da yağlayabilirsiniz. Hangi imkanınız varsa o şekilde yağlayabilirsiniz. Gözlemem bu şekilde. Altına buharlaşmaması için havlu kağıt koydum arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Diğer yufkalarımı da aynı şekilde pişiriyorum. Bakın arkadaşlar, kenarları hafif bu şekilde. Rengi değiştikten sonra alt üst çeviriyorum. Diğer tarafını da aynı şekilde kızartıyorum. İsterseniz bu şekilde de yağlayabilirsiniz. Ocaktan almadan üzerine fırçayla yağı sürebilirsiniz.
Gözlemelerim bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz arkadaşlar, sosyal medyalarınızda arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bakın gözlememin içi de bu şekilde. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.